Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak şehrimizde güvenli ve konforlu ulaşımın sağlanması için çok sayıda projeyi hayata geçiriyoruz. 10 yıldızlı Balıkesir'imizin ulaşım ağını yeni baştan örüyoruz. Ekonomik, konforlu ve çevre dostu yeni ulaşım araçlarımızla yanınızdayız. CNG sistemiyle sıkıştırılmış doğalgaz yakıtlı 65 adet toplu taşıma aracını kıymetli hemşehrilerimizin hizmetine sunmanın gururunu yaşıyoruz. CNG araçlar diğer yakıtlarla çalışan araçlarla karşılaştırıldığında %90 daha az azot ve %25 daha az karbon monoksit üretmesi ve sera etkisi yaratma düzeyinin oldukça düşük olması, çevre koruma çalışmaları, iklim değişikliğiyle ve gürültü kirliliğiyle mücadeleye büyük katkı sağlamaktadır. Amorti süresinin kısa olması, diğer yakıtlara göre daha sessiz olması ve bakım aralığının uzunluğu, CNG yakıtlı araçların tercih edilmesinin en önemli sebeplerindendir. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ile çevre dostu, ekonomik ve konforlu yolculuklar sizi bekliyor. Yeşil Dünya, Yeşil Balıkesir.